Selamünaleyküm. Samsun İHH olarak Pakistan'dayız.
İHH Kadın Kolları Şube Başkanı Neslihan Ak, 5 anneye 5 bakkal projesi için Pakistan'a gitti. Ak ve beraberindekiler ihtiyaç sahibi yetim çocuğu bulunan 5 Pakistanlı anneye kendi ayakları üzerinde durabilmeleri için hayırseverlerin yardımıyla yapılan bakkalların anahtarlarını teslim etti. Pakistan dönüşü ayağının tozuyla Samsun Medya Grubu'na ziyaret ederek açıklamalarda bulunan ve projeyle ilgili bilgiler veren Ak şunları söyledi.
Bizim Pakistan projemiz vardı. 5 tane yetim annemize, bu ihtiyaç sahibi anneler tabii, onlara bakkal açma projesiydi. Bu projeyi burada yaptık. Sağ olsunlar gönüllülerimiz o kadar büyük destek verdiler ki bize. Sonra Pakistan'a bakkalları açmak için gittik. Biz İHH olarak kalıcı projelere çok önem veriyoruz. Yani istiyoruz ki bir anne yıllık bizlerin götürdüğü gıda kolilerine ihtiyaç hissetmesin. Bizleri bunun için yolumuzu gözlemesin. Kendileri kazansınlar ve ihtiyaçlarını kendileri karşılasınlar. Fakat onların bakkalları bizim buradaki marketler gibi düşünmeyelim. Çok küçük, evlerinin hemen yanında ve onların temel gıda maddelerinin olduğu bakkal. Çünkü yetim annenin gerçekten bizlere göre çok daha büyük sıkıntıları var. Onun Allah'ın emanetleri oluyor çocuklarımız. Bir de bununla beraber maddi bir sıkıntı çekince hayat onlar için bir kat daha zorlaşıyor. Biz de istiyoruz ki onların bu zorluklarında bir nebze de olsa katkıda bulunalım, ayakları üzerinde durmasında yardımcı olalım.